Tahmin Dünyası T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. on bir Kasım Çarşamba günü için değerlendirmiş olduğum maç tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. İlk olarak üç tane basketbol tahminim var. Basketbolda da güzel bir başarılarımız var biliyorsunuz. Ee, bu güvendiğim üç basketbol tahminimden alternatiflerimle beraber sizlerle maç tahmininde bulunacağım. Bunların arasından seçerek kendi kuponlarınızı oluşturup kendi şansınızı yaratabilirsiniz. Daha sonra da tam beş tane futbol tahmini değerlendirdim. Keyiflik tahminler, ülke maçları olduğu için e, çok güvenerek söylemiyorum. Alternatif olarak biraz da yüksek orana gittim. Yüksek orandan değerlendirebileceğimiz beş tane futbol tahminim var arkadaşlar. Bunlar da içinize sinenlerden olduğu takdirde aralarından seçip kendi kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda bu futbol tahminlerim canlı olarak da veriliyor. Canlıdan da e, maçın gidişatına göre değerlendirebilirsiniz diyorum. İlk olarak saat yirmide Galatasaray ve Bakken maçı var basketboldan. Bu karşılaşma için ilk tercihim deplasman yetmiş dokuz buçuk üst diyorum ben. bir elli oranı var. Galatasaray Bakken maçına deplasman yetmiş dokuz buçuk üst bir elli orandan değerlendirebileceğiniz gibi handikaplı bir şekilde deplasman on sayı yemez. Yani dokuz buçuk handikap maç sonu iki şeklinde de bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Bunun da oranı bir kırk. Ben Bakken'in Galatasaray'a karşı mağlup olacağını düşünmüyorum. Hatta maçı kazanacağını da düşünüyorum. Bu yüzden on sayı yemez diyorum. Son olarak yine Galatasaray Bakken maçı için üçüncü tercihim toplam yüz altmış altı buçuk üst diyorum arkadaşlar. bir elli orandan. Her iki takımın da seksen beş doksana yakın sayı atacağını düşündüğümden dolayı toplam yüz altmış altı buçuk üst bir elli orandan değerlendirebilirsiniz diyorum. Bir sonraki maçım yirmi iki otuzda Darüşşafaka basketbol maçı var. Bunda da ben e, toplam yüz altmış altı buçuk üst diyorum. bir elli oranımız var. Darüşşafaka maçına toplam yüz altı, yüz altmış altı buçuk, pardon yüz altmış iki buçuk üst değerlendirebilirsiniz. Bence güzel tercih kazandıracağını da düşünüyorum ben. Basketboldan son tercihim Asvel ve Kızıl Yıldız maçı var arkadaşlar. <clears throat> yirmi iki kırk beşte Asvel ve Kızıl Yıldız maçı günün bankosu bana göre, alt beklenen bir karşılaşma.
Ancak ben kesinlikle alt biteceğini düşünmüyorum. yüz yetmiş yüz seksene yakın sayı çıkmasını bekliyorum bu mücadelede. Bu yüzden üç tane tercih vereceğim ve bana göre bu tercihlerimin üçü de kazandıracağına inanıyorum ben. yirmi iki kırk beşte Asvel Kızılyıldız maçına ilk tercihim toplam yüz kırk sekiz buçuk üst bir elli beş oran. Toplam yüz kırk sekiz buçuk üst bir elli beş orandan ilk tercihim, günün bankosu olarak gördüğüm maçım. Alternatif olarak ev sahibi yetmiş beş buçuk üst diyorum. bir elli sekiz orandan. Üçüncü tercihim de deplasman yetmiş iki buçuk üst diyorum. bir kırk sekiz orandan arkadaşlar. Günün bankosu olarak seçtiğim mücadelem bu. Saat yirmi iki kırk beşte Asvel Kızılyıldız tahminlerimi tekrar ediyorum. Toplam yüz kırk sekiz buçuk üst, ev sahibi yetmiş beş buçuk üst, deplasman yetmiş iki buçuk üst şeklinde üç tane tercih sizlere aktarıyorum ben. Futbol maçlarıma geçelim. beş tane futbol maçım var. Ülke maçları olduğu için çok güven vermiyor. Ancak e, yüksek oranlardan tahminlerimde bulundum sizlere. Eğer içinize siniyorsa bunları da değerlendirebilirsiniz. İlk maçım saat yirmi kırk beşte Türkiye Hırvatistan maçı. Bu karşılaşmaya da bir yetmiş beş gibi mükemmel bir orandan toplam gol iki buçuk üst diyorum. Türkiye Hırvatistan maçı toplam gol iki buçuk üst bir yetmiş beş orandan. Bir sonraki maçım saat yirmi iki kırk beşte Almanya Çekya mücadelesine. Almanya maçı illa kazanacaktır. Favoridir zaten. Maçı da kazanır. İlk yarı Almanya galibiyetini öneriyorum bu karşılaşmada da arkadaşlar. Birinci yarı bir diyorum. bir altmış yedi oranı var. Almanya Çekya maçına birinci yarı bir diyorum. Bir sonraki futbol maçım yine saat yirmi iki kırk beşte Polonya ve Ukrayna maçına maç sonu bir diyorum. iki on oranı var arkadaşlar. Polonya ve Ukrayna maçına maç sonu bir, iki on orandan öneriyorum sizlere. Alternatif kuponlarınızı değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçım yine yirmi iki kırk beşte Belçika ve İsviçre karşılaşmasına karşılıklı gol var diyorum ben. bir bir, iki bir, iki iki, üç iki gibi gollü bir mücadele beklediğimden dolayı her iki takımın da birbirine gol atmasını bekliyorum bu mücadelede. Karşılıklı gol var. Bence güzel tercih olacaktır. Belçika ve İsviçre karşılaşmasına karşılıklı golü var diyorum. Son maçım saat yirmi üç onda Fransa ve Finlandiya maçı var. Ee, oran düşük Fransa galibiyetinin. Fransa maçı kazanır. Ben handikaplı Fransa galibiyetini öneriyorum. bir kırk oranı var arkadaşlar.
E, iki farkla Fransa kazanır diyorum. Bu yüzden Fransa Finlandiya maçına handikaplı Fransa galibiyetini burada öneriyorum. Dediğim gibi ülke maçları olduğu için çok güven vermiyor. O yüzden e, keyifli kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Ancak basketbol tahminlerime yine güveniyorum. Mükemmel bir başarımız var. Özellikle günün maçı olarak seçtiğim alt beklenen bir maç. Ancak ben üst bekliyorum. Asvel Kızılyıldız maçını mutlaka değerlendirin diyorum arkadaşlar. on bir Kasım Çarşamba günü için değerlendirdiğim maç tahminlerim bu kadar. Sizler de aralarından seçerek kendi kuponlarınızı oluşturup kendi şansınızı yaratabilirsiniz. Güzel bir gün geçirmek dileğiyle, şans bizimle olsun.